Sence clutch bir pozisyonda bir Radiant'la aynı şeyi düşünebilir misin? Peki sence bronz veya altın birisi Radiant bir combatry ile aynı şeyi düşünebilir mi? Bence hayır. Şimdi bu videoda bunu göreceğiz. İlk iki vuruşunu kaçırdın. Kurtulması zor bir pozisyon. Burada ne yapardın?
Ya ben burada klasiğe geçmeyi akıl edemezdim ya. Yukarı sıçramayı denerdim ama yine operatör olurdu elimde. Onda da yüzüme gözüme bulaştırırdım. <laughs> Havada falan ölürdüm.
C'mi atarım ona. O beni görmesin. Şu midin diğer tarafına doğru, linke doğru çıkmaya çalışırım.
Klasikle vurmaya çalışırdım Jett'i. Eğer vurabilirsem Vandal'ını alıp e, C T'den bu sefer dolanıp beraber oynamaya çalışırdım.
Ananı avradını.
Şimdi
Mislediğim anda adamı, adam bu peek'i atmadan önce mislediğim anda smoke dash atardım. Ya da önüne smoke atardım. Bir daha cross alırdım. Muhtemelen adamın önüne smoke atıp biraz daha geriye doğru dash atardım. Ki operatörle bir daha cross açtığım zaman adamla böyle aşırı yakın olmayayım ki bir vurma opsiyonum daha olsun adamı.
<laughs> Ben de çok tavsiye etmeyeceğim biraz riskli bir hareket yapıp kurtulmayı başardım.
Sağ
Bir düşman kaldı.
Okum var yirmi saniye. Ama tutacağım.
Twitch'te bir canım. Bu arada Kabasakal'da hala devam eden bir Champions çekilişimiz var. Katılmadıysanız son birkaç gün mutlaka katılın derim. V P alışverişlerinizi de alttaki linkten Kabasakal'dan yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Sage site'a pushlayacak. Arkadaşım backside'da. Burada ne yapardın?
Pazardan peeklerdim ya ben onu oradan. İleri giderdim ama şey daha yamaç olan kısımda beklerdim.
Sova'nın oynamasını beklerdim öncelikle canım olmadığı için. Ee, marketten yine yavaş yavaş ilerlerdim ama. Bakardım yani en azından ölsem de infosunu vermiş olurum nerede olduğuna dair diye.
Civ'in okunu beklerdim. Burada dururdum. Zaten adam main'de, yani daha gelmesine var benim arkamdan sonuçta. C T'den Civ'in yanına doğru gitmeye çalışırdım.
Ben buradan oynamazdım. Civ'e sorardım okun drone'un var mı diye.
iki saniye dedi ok en son.
Civ var derse o zaman direkt olarak ya main, direkt olarak şu City'ye doğru dönerdim. Oradan B'ye gidecek yoldan. Çünkü Sage'in şu an butona geçmiş olma olasılığı var. Butona geçtiyse peeklediğim an öldüm. E zaten Sova'nın reveal'ı var. Sova'nın reveal'ı olduğu için teknik olarak ben City'ye dönene kadar zaman kazanacak. Birebir de ölmeyecek. E bu durumda güzel bir şekilde ikiye bir atarız. Ama sen muhtemelen bu tiltlikte buradan peek atıp onu vuruyorsun değil mi?
Ben de birazcık riskli bir şekilde peekleyip C T'ye gitmeyi tercih ettim. Sana pushlayacak o mecbur.
On, on site.
Sage'in site'a atladığı infosu geldi. C T'den pushlayabilirsin. Burada ne yapardın?
Buradan devam ederdim. Hızlı gitmezdim ya. Yavaş giderdim.
Ee, buradan gidip Sova ile birlikte peeklerdim. Beraber oynardım onunla yani. Düz giderdim. Normal buradan giderdim. Site'de olduğunu zaten e, duyduk. E, Sova'nın e, kontağını oynamaya çalışırdım.
Civ'le fight aldığında zaten beni duymayacağı için ben de koşa koşa giderdim. Ondan sonra orada timing yakalamaya çalışırdım yani. Civ'in oyalamasını beklerdim adamı. Zaten canım iki.
Tamam.
Benimle her türlü şey yapacak, öldürecek beni diye.
Kapalı gitmeye devam ederdim. Açık değil bu arada. Şu an açık gidiyor. Oku atmasını beklerdim ben şu an. O ok, ok atana kadar kapalı giderdim. En azından cross pozisyonum olurdu. Adam bana peeklese bile benim pozisyonum daha iyi olduğu için her türlü vururdum onu. Civ şu an ok atmadığı için açık gitmeye hiç gerek yok. Çünkü Sage City'ye de pushlayabilir birden mesela hani seni vurmak için. Tahmin de edebilir bunu.
Ben de arkadaşım için baitlemek uğruna bıçağımı çıkarıp ses yapmaya çalıştım ki Sage bana baksın.
She's on site.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşın öldü. Birebir durumdasın. Burada ne vardın?
Azıcık beklerdim. Kurarken de rush.
Burada ağlamaya başlardım merak ediyorsan. Sağımdan devam ederdim kanka ya. Yani yapacağım başka hiçbir şey yok. Merdivenden devam ederdim.
Direkt gider miydin?
Öleceğim. Aynen direkt giderdim.
Ee, plant almasını beklerdim bir. Ondan sonra kurduktan sonra yine timing oynamaya çalışırdım yani. Timing'i yakalayıp vurmaya çalışırdım onu tam spike kurduğu anda.
Bıçak ata ata koşuyor.
Kanka burada yapmak istediğim...
Şimdi Bir dakika. Niye ok atmadı mesela?
Bir de hayır. Onu bilmiyorum. C- onu Cive sorarız ama benim burada ses verme sebebim adam site'da dendi ya. Ben de bu arada belki Civ'in orada olduğunu bilmiyordur diye ses yapıyorum ki kafasını bana çevirsin.
Şu aldığım pozisyon güzel bence. Adam hani belki seni arar diye bekliyorsun pikler falan diye. Ya bomba kurana kadar bence böyle oynaman çok mantıklı. Ben muhtemelen Civ öldüğü anda butona geçerdim ölürken. Sage çünkü Spike sol köşede düştü. Sage'de açımız birebir değil. Stairs'ı göremeyecek Spike'ın düştüğü yerden. Ben olsam bombayı kurduktan sonra Stairs'tan side'a doğru bir smoke atardım. Tam bir saniye sonra ikincisini atardım. Adama ben smoke'tan içinden geliyorum havasını verip o sırada lane'e shift'le yürüyüp timing'le onu yakalamaya çalışırdım.
Ben de böyle yapmayı tercih ettim.
Görüş kısıtlanıyor. Son otuz saniye.
Onu gördüğünü bilmiyor.
Nice shot man.
Takımın B'ye girmeye çalışıyor. Spike sende ve A'ya dönüyorsun. A'dan biri açılmış ve açılan kişiyi vuruyorsun. A'nın boş olduğunu tahmin ederek A'ya koşuyorsun.
Son oyuncu.
Kanka e, hepsi orada kurabilirsin yani.
Yoru bir
Spike'ı nereye yerleştirirsin?
Sol taraftaki kutu var ya, onun oraya kurardım. Arkasına.
Şuraya.
Açığa kurardım. Ee, ekranın önüne, şeyin önüne.
Tamam.
Ee, Spike'ımı kurardım Heaven'a açık bir şekilde. Ondan sonra T P ile Heaven Smoke'un içinde oynardım.
Açığa kurardım. Heaven'a T P atardım direkt. Adamlar benim T P'mi duymadan hızlı hızlı kurar çıkar.
Açığa dediğin şöyle.
Köşeye.
Şu köşe.
Köşeye, şu köşeye, evet.
Burada açığa kurmayı tercih ettim. En mantıklısı burası.
O kadar mesafeden Judge'la nasıl vurabiliyor bilmiyorum yani. O kadar mesafeden. Bizde gel.
Peki kurduktan sonra nasıl bir hamle yapardın?
Soldaki gözüken köşeye giderdim ya da o direkt soldan rampanın o tarafa doğru giderdim.
Buradan önce C T'ye giderdim çünkü birinin oradan geleceğini düşünüyorum B'de ise eğer. En azından adam düşürürüm diye düşünüyorum. Ondan sonra Heaven'dan e, Vent ve C T'ye doğru oynardım işte.
C T'yi smoke'lardım. Ee, ondan sonra T P atardım Heaven'a.
Açığa kurardım, Heaven'a T P atardım.
Ben de agresif oynamayı seçtim çünkü bence doğrusu bu.
Mermi gitmez abi.
İki kişi üstüne pushluyor. Şerif'in var. Burada ne yapardın?
Atardım onu aynen aynen.
Sonra pikler miydin peşinden?
Sonra piklerdim.
Atar ve piklerdim direkt.
Körümü atardım. Kör olan varsa fight almaya çalışırdım. Eğer baktım hani ikisi de zangır zangır koşuyor, E, C T'ye doğru dolanırdım. Yine smoke'umla oynardım.
Evet.
Flash'ı bir tık daha çapraz bu arada. İkisini de kör edecek şekilde atar. Peşinden yakınımda biri varsa vurmaya çalışırdım. Diğeri muhtemelen aşağı atlardı o ara. O aşağıda atla aşağı atladığı anda da tekrardan Heaven tarafına T P atardım. Çıkardım buradan. Adam da tribe girerdi. Nerede nerede diye arar dururdu.
Ama birini vururdun yani değil mi?
Birini kesin vurdum şu an kanka bu flash attıktan sonra.
Tamam. Ben de değişik bir şey denedim ama olmadı.
Bir düşman kaldı.
Anladım.
N T lan. Bu yüzden ikisine ikisiyle birlikte savaşa girmek istemiyor, istemezdim.
Adam.
Çünkü elimde Şerif var. Flash'ı sen böyle sağ çapraza doğru kaçarak attın ya geriye doğru.
Evet, yemedi büyük ihtimal.
Tam tersi onların üzerine doğru giderek atacaktın, tamam mı? Sonra sola doğru kayıp birini vuracaktın şapla. Heaven'a T P atacaktın. Resmoke atacaktın. Side'a inecektin. Elbow'da bu adamı döne döne mal atacaktın. Ya da City'den tekrardan Heaven'a doğru dolaşacaktın. Smoke'tan çekip çözerken vuracaktın.
Ben Radiant değilim biliyor musun? <laughs>
O adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti biri. Oh my god. You have the spike, bro. You have the spike. I got that.
Spike aldılar. Buradan nasıl ilerlersin?
Bir tık yavaş oynardım çünkü şey Breach yakında gibi geldi bana. Bir sağ tarafa bakarak çıkardım yani ama biraz çömelerek falan çıkardım ki soldan da kafaya bir yerden yemeyeyim orada duruyorsa falan.
Burada ultimle C T'ye giderdim. Önce Kur'an'ı vurmaya çalışırdım. Sonra bu zaten beni buralarda arayacak.
Yavaş yavaş bir sağı falan kontrol ederdim. Çünkü Breach en son yakındı. Hala o yani sağdaki kutunun orada olduğunu düşünürdüm. Orayı bir kontrol ederdim yavaş yavaş. Ondan sonra baktım adam yok gitmiş side'a. Ultimi base'e atardım. Oradan oynardım.
Tamam.
Sağda bir tane çıkıntı var ya. Onun ilk köşesine cross koyup çıkardım. Crosshair placement yapardım. Sonra orayı temizledikten sonra tam sağa cross koyup öyle çıkardım. Yani şu an adam plant aldığı için eğer ben burada illa buraya kadar gelmişim. Oynayacaksın yani. Rubble'ı hızlı hızlı çeklerdim.
Ben de yavaş yavaş ilerlemeyi tercih ettim. Duyduk ama.
Spike yerleştirildi.
Kim bilir nerede bu ya?
Bir düşman kaldı.
Onu da kırarım.
I think you are in three, but I'm not sure.
Birini vurdun, diğerinin yeri belli değil. Burada ne yaparsın?
Ya önce bir tur bir şu site içinden ortadaki boşluk var ya oradan bir dolanırdım.
Hı hı.
Belki içeride bir yerdedir falan diye. Hani şey fake falan atacaksam çözmeden üstüme koşmasın diye en azından. Ya da bıçaklanmayayım falan. Direkt çözmezdim ya da direkt fake atmazdım.
Şey backside tarafına doğru, C T tarafına, o ipin üst tarafına doğru kullanırdım bir smoke atıp oraya. Ondan sonra ipten inip oynamaya çalışırdım. Yani beklemeyeceği bir yerden oynamaya çalışırdım.
Bir tree'yi bir smoke'lardım. Ondan sonra yavaş yavaş backside'a doğru bir kontrol ederdim adam Ne tarafta diye. Ee, ondan sonra da fake ve spike fake'i vere vere oynamaya çalışırdım.
Ben burada taba basıp bombayı kimin kurduğuna da bakardım. Orb, orb sayısına göre oynarken bir yandan. Ya da sorardım takımdan birine kim bakıyor diye.
Doğru diyorsun.
Çünkü mesela şu senaryoda senin vurduğun adam bombayı kuran adam değilse, atıyorum bombayı Breach'in kurduğunu biliyorsak daha emin olurdum. Ee, kendimi safe'e atardım, götü sağlama alırdım. Tree'nin içine ulti atardım. Adam tree'de mi diye bakardım. Oynarken en azından tree'ye odaklanmadan oynardım.
Ben de ultimle ağacı kontrol etmeyi tercih ettim.
Bravo.
De Cenk var galiba, radyantlık var Cenk.
Var ama bak şu işte bak dur dur geri al geri al geri al geri al bir saniye geri al. Yok kalmadı. Al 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 bak ha.
Off angle'dan bahsedeceksin.
Heaven'ı neden smoke'lardın dedim biliyor musun? Şu an ölmüştün.
Evet.
Adam geçseydi Heaven'da.
Evet, şu an evet.
Anladın mı demek istediğimi?
O angle'a dursa ölmüştüm.
Ve bizim Radiant öldü var ya, adamın affedersin ama şeyinden kan alıyorlar <laughs> böyle bir şey.
Peki şu an sence adam nerede olabilir?
İnanılmaz girince bir daha çıkamadığın aşağı var.
Evet.
Ben orada olduğunu düşünürdüm. Yani ya da ağaç, ama ağaca baktık değil mi daha demin?
Ağaca ulti attım, evet.
Aynen, tamam. O zaman orada olduğunu düşünürdüm.
Burada artık ağaçtan infoyu aldığın için ağaca bakmazdım asla. Soluma sağıma bakardım işte. Pit'te olacağını düşünüyorum. Oraya daha çok bakardım. Sağıma bakardım muhtemelen.
Önümden devam ederdim işte. Ha, oraya bakmaya devam ederdim.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet, öyle.
Ben burada arardım Urcan adamı. Hani bir side'a ve backside'a bakardım.
Hiç fake atmaz mıydın? Spike, Spike fake'i.
Fake neden? Fake'i ne zaman atardım biliyor musun? Yok, fake atmazdım çünkü adam side'ın içindeyse ve ben fake attığım anda tam side'ın içinden benim arka tarafımdan adam shift'le dolanırsa ölürdüm. Fakat ben Heaven'a smoke attıktan sonra side'ı temizleyip ondan sonra fake atarsam o adam ya Heaven'dan ya da drop'tan çıkmak zorunda kalacak zaten.
Şu an adam Heaven veya drop diye mi tahmin ederdin?
Yarılayıp fightlardım.
Ona göre mi oynardın yani?
Şu, şu an side'ın tam ortasında da olabilir.
Okey.
Side'ın ortasıyla arkasını temizlerdim Heaven'a smoke atıp ondan sonra oynardım.
Ben de adamı hiçbir yerde göremeyince içime böyle bir şey doğdu.
Nice.
Oy, okudu.
Okudum onu, okudum.
Harbiden okudu.
Brimstone ultisi var. Spike main'e kurulu. Arkadaşının yanına gelmesi biraz zor. Burada ne yaparsın?
Ultisini kullanması için Spike fake atabilirdim. Ultiyi bekleyene kadar böyle en azından belki ulti atana kadar yarısını falan çözersek şans. Çözemezsek kaçardım direkt.
Ultisi varsa eğer şu e, çanaktan duvarın üstüne çıkar main'e doğru e, rushlardım ya. Oradadır. Evet, direkt giderdim.
Ultisi varsa yani çok büyük ihtimalle bu şeye kaçmıştır. Main'e. C'mi şeye atardım. Main'e atıp dashlerdim side'a. Ee, ondan sonra Spike fake verirdim ki ultisini alayım. O sırada da Breach eşek değilse gelir yani yanıma.
Sen şimdi yaralamaya kalksan adam ulti atacak, Breach duvarı kıracak, zar surt derken ölme olasılığı çok yüksek bu arada.
Evet.
Hani şu an adamın üstüne dash atıp adamı vurup sağ, adama sağ tıkla falan vurmaya çalışman yakındaysa daha mantıklı bir hareket şu senaryoda.
Ben de agresif bir oyun yapmak istedim ve üstüne dash attım.
Düşman kaldı.
Yes,
So probably main.
Çok iyi. Zekice hareket.
Ne oluyor oğlum, nasıl ölüyoruz lan?
Ne oluyor?
Takım arkadaşına yardım edebilmek zor olan bir pozisyondasın. Ne yapardın?
Ben bu ultiyi yiyip kenara falan çekilirdim. Yani bir o sarsıntının geçmesi falan beklerdim. Sonra koşardım. <laughs> Yine içeri koşardım.
<laughs> Tamam.
Ee, geri çekilip long'dan oynamaya çalışırdım. Körüm falan da var. Onlarla oynamaya çalışırdım ama geri çekilirdim yani. Onların beni göremeyeceği.
Kabide beklerdim. Ulti geçtikten sonra da fake T P atıp kafalarını karıştırmaya çalışırdım. Sonra birinin C T'ye geçmiş olma ihtimalini düşünürdüm belki. O yüzden orayı smokelayabilirdim. Sonra da backside'a körümü atıp oynardım.
İki tane seçenek var. Birinci seçenek ya adamı satacağız, T P atacağız, yok olacağız. Ama şöyle bir güzellik var. Şimdi bu çok bilinen bir şey değil de söyleyeyim. E, bomba longa kuruluyken ve topside'ın üstüne bombayı attığınız zaman adam bombayı çözmeye çalışırken adam sizi görmüyor ve ayakları görünüyor. Adamı vurabiliyorsunuz. Bu çok güçlü bir taktik. Bunu genellikle yapıyorlar. Bunu kullanabilirsin. Bir. İki. Yani yüksek olasılıkla o Kaya öldü. Şu an flash atıp Kaya'yı kurtarabileceğini zannetmiyorum. Çünkü radara bakınca Harbor görünüyor. Ben muhtemelen geriye T P atar çıkardım. Topside'da da smoke atardım. One way. Kendi flash'ımla da bir güzel ikiye bir atardım burada.
Ben de şöyle riskli bir oyun yaptım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Last low, last low, thirty.
Okay.
Oğlum bu iyi özgüven ha kanka. Ben bu hareketleri yapmam bu arada.
<laughs> Biliyorum. Daha safe.
Asla yapmam.
Yani
Bu arada bu Omen Plays'e girer ya. Bayağı iyi bir hareket.
Çoğu kişi Bilmiyor.
Bence iyi oynamışsın.
Teşekkür ederim.
Bir düşman kaldı.
O da long tarafı side'da.
Peki bu pozisyonda ne yapardın?
Ben direkt C'ye giderdim ya. Ultiyi alıp gidip diğer site'a kurardım.
C'ye koştum, ultiyle aldım bile, öyle söyleyeyim.
Ee, ben koşa koşa C'ye giderdim. Sonra ultiyle alırdım.
Ya valla şöyle söyleyeyim. Opsiyon bir. Direkt olarak adamın yeri belli. Flash'ı atar, tepedeki tahtın üstüne T P atar, vururdum adamı. Eğer o özgüvensizsem hızlı hızlı giderdim C'ye, alırdım Spike'ı, plant alırdım. Sonra City'ye yakın oynardım. Üçüncü bir seçenek. Bu aşırı komplike. Bunu bizim elo'da yemiyorlar. O yüzden söylüyorum burada yerler mi diye. Bir süre şurada freezelerdim. on saniye falan. on on beş saniye. Adam zaten benim C'ye gideceğimi oradan takım arkadaşlar ultisi var ultisi var diye bağırırdı adama. C'ye gidecek alacaklardı. Bu da Killjoy'da koşmaya başlardı.
Doğru doğru yiyorlar.
Sesini duyduğum anda shift'le gelirdim. Bombayı buraya koyar, kurardım. Öyle oynardım. üç tane seçeneğimiz var.
Bakalım bu mal ne yapmış.
C'de T R T olabilir. Yok, B'ye kurmuş.
T R T ölebilir bile.
Bakın Spike bende.
Yok artık. E?
Son otuz saniye.
Lan!
Öldü galiba.
Ya çok saçma şu an yaptığı oyun ya. Düz şeye git.
Aa, o taret niye vurmadı oraya?
Görmüyordu oraya ya. İyice solda yapışıktı. Peki şimdi ne yapardın?
Sağdaki kutular var ya, onun dibine koyup sonra Heaven'a çıkabilirdim.
Buraya doğru kurardım. C T'ye doğru da çıkardım.
Ee, smoke atardım yine Heaven'a. Ondan sonra smoke şey Heaven'a çıkardım. Ee, arkadaşlarımdan da yani şey işaretlemesini isteyip büyük ihtimalle smoke'tan taramaya çalışırdım. Adamın fake vermesini bekleyip bir süre sonra.
Ee, ne yapardın? Nereye plant alırdın burada? Bir şekilde kurtuldu yani.
Buraya alırdım ya şu an. Direkt önüme alırdım bu arada.
Şu an oturur muydun buraya?
Heaven'a şu köşeye bir tık daha yanaşırdım, alırdım. Heaven'a açık, City'ye açık olsun diye. Peşinden de şey yapardım muhtemelen. Heaven'a giderdim, City'ye de smoke atardım. Hani ben hala A site'dayım. Sen gelme diye önüme smoke attım havası verirdim adama.
Anladım. Burada Omen gerçekten çok güzel oynadı. Kanka ne olur kur artık. Flash'ı da var, alır ama mermisi az. Üf. Oraya one way geldi gerçekten. Çok güzel oynuyor şu an. E ama nasıl vuracak şeyi yok. Çözmüyordur ya bence. Çok açık. Yarılamamış bile.
Tek tabanca.
Helal.
Düş.
Bence güzel oynadı.
Bak şu an bence adamın A'da oynadığı bayağı güzeldi oyun.
Evet.
Ama A'ya kadarki kısım
O bence de. Ya buraya kadar Allah kahretsin dedim, verdik dedim ama şurada oynadığı oyun bence de çok iyiydi.
çok tehlikeliydi. Abi bana şu klibi izletsen desen ki bu adamla bu adam aynı adam mı diye, hayır dersin.
<laughs> Evet, bir bence de ilk yaptığı çok saçmaydı.
Vallahi hayır derdim. Burada zeki oynadı bayağı.
Cenk'e çok teşekkür ediyoruz. Sonunda geldi.
Sonunda çağırdı arkadaşlar.
Sonunda çağırdı.
Alo.
<laughs> Yok, çağırdığım gibi geldi. on dakikada sağ olsun geldi yani. Söylemek istediğin ne var? Düşük elolara, bizim gibi köylü eziklere burada.
Oğlum niye öyle diyorsun? Abi Yüceli'ye kadar aim çalışsın herkes.
Ben, benim gibi izleyiciler gibi.
Çünkü vuran adam her türlü taşıyor maçı.
Aynen öyle bence de.
Sonrasında ise işte Uğurcan'ın atıyorum böyle yaptığı videolar gibi etraftaki videoları izleyin.
Heh.
Yapılan hareketlerde mantık arayın. Bir de bakış açıları çok farklı. Bakın dikkat ederseniz mesela Uğurcan'ın anlattığı bazı videolarla benim düşüncelerim farklı oldu. Buraya mesela başka bir, bu klipleri başka birine sorsa o belki bambaşka bir düşünceyle söyleyecek. Herkesin kafasında aslında farklı bir şey var. Kendiniz yaptıktan sonra sorgulayın. O bunu yapıyor, ben bunu yapmalıyım demeyin yani. Herkes o ara bir başka bir mantık kuruyor kafasında. Uğurcan mesela düşük canken direkt aim fight'e girip özgüvenli şekilde hareket etmeye çalışıyor.
Bence de.
Round'u kazandırdı mesela. Önemli olan da sonuç. Keza Omen hareketi mesela. Breach ulti attığında T P attı. Ya ben orada onu yapsam ölürüm. Çünkü bi-, bizim elde şişlerler adamı direkt. Hani ağzını ederler, izin vermezler orada ona. Ama mesela adam kendine güveniyor ve e-, emin yani yapıyor, yiyor. Belki benim yaptığım harekete tutacaktı. Belki Uğurcan bunu yapmasaydı round'u kaybedecekti.
Kanalı aşağıda Cenk'in. Benim çakmam tarzı biri. Combatry yaptı ismini benden sonra. Ama boynuz kulağa geçmiş durumda fark ettiyseniz <laughs> yapacak bir şey yok. <laughs>